Merhaba arkadaşlar. Çiçeklerim Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün size ne göstereceğim? Bugün size şu komşumun menekşesini göstereceğim. Bakın ne kadar kötü bir durumda. Arkadaşlar şimdi şöyle bir durum var. Yani bunu e, komşum atalım dedi. Ama ben gönlüm razı gelmedi. Çünkü şu aşağısına baktım ve bebekleri var. Şimdi ben bunu güzel bir şekilde çıkaracağım. Sizinle beraber bir bakacağım. Durum nedir? Ona göre güzel bir toprağa sizinle beraber ekimini yapacağım. Kıyamadım arkadaşlar. Yani da kökü var galiba. Şöyle bir kökü de güzel. Sadece biraz soğuk ve bakımsız kalmış. Bayağı bir dipten kökü var bakın. Sağlam. Güzelmiş kökü. Evet. Yani bu soğukta kaldığı için bence bu böyle olmuş. Altında da bebekleri var arkadaşlar. Biraz soğuk vurmuş bunu. Da merdiven boşluğundaydı bu. Yani bunu e, sizle beraber hazırladığım menekşe toprağım vardı. Şöyle yapalım birazcık. Daha net. Daha net görün. Şöyle yapalım. Ee, sizle beraber hazırladığım kaktüs ve sukulent toprağı artı menekşe toprağı vardı. Bunu hazırlamıştım hatırlıyorsanız. Evet, soğuk vurmuş bunu. Ama kökleri çok sağlam. Ve dibinde de bakın bir sürü bebeği var. Bakın bir sürü bebeği var. Arkadaşlar ben bunu şöyle şöyle ayırmak istiyorum. Bir dakika, şu yapraklarını da alacağım. Çok cansız kalmış yavrum. Şu yapraklarını da temizleyeyim de.
Geçen de <laughs> abi arkadaşın biri yorumlarda şey yazmış. Ama hoşuma gitti. Ee, menekşelerimi gösterdiğimde ne kadar da uyduruyorsunuz. Yani böyle yetişmesi mümkün değil falan diye yazmış. Yani ben de dedim hani menekşelerim göz önünde, uyduracak bir şey yok. Demek ki sevgiyle bakmıyorsunuz falan yazdım. Sonra yorumunu kaldırmış arkadaşlar. Yorumunu kaldırmış. Ama hoşuma da gitti yani. Böyle yorumlar hoşuma gidiyor benim. Gitmiyor değil. Ee, arkadaşlar bu baktığım menekşeler uzayda bakılıp gelmiyor. Bakanlar bilir. Yani bakın. Bakılmayanlar da böyle. Ya, bu sevgi aşk meselesi. Bakın bu da buradan yavrum koptu. Yani bakamıyorsanız bakanlara da bakanları da eleştirmenize gerek yok arkadaşlar. Yani bakamıyorsanız bakın şöyle çevireyim. Bakanları da eleştirmeyin. Yani eleştiriyorsanız da eleştirilerinizi düzgün yapın. Bakın arkadaşlar, bunun şuradan da bir yavrusu veriyor. Bakın şuradan göstereceğim. Şurayı görebiliyor musunuz? Bakın. Şurada. Şurada. Çok güzel. Bence bu en kısa zamanda toparlanacaktır. Şu birkaç yaprağını da alayım ben buradan. Bunlar zaten gideceğim. Hı, toprağı. Nasıl bir toprakmış? Bakalım. Evet. Bugün şu dünkü hazırladığım benim toprak. Biraz kendi toprağımdan karıştırdım. Biraz da bu toprağı içine dökmek istiyorum arkadaşlar. Şöyle. Bakın. Dökeyim. Sırf çünkü bunda kokopet var dedim size, kendi topraklarımdan da karıştıracağım diye. Ama şu an benim tam olgunlaşmış bir şeyim yok. Hmm.
Kompost gübrem yok. Yarı olgunlaşmış. Onu da menekşeler için kullanmak istemiyorum. Bu toprağı da fena sayılmaz. Altı kötüymüş ama üstü biraz iyi gibi. Bir saniye. Bakın çok çamur olmuş, çamur. Bakın. Arkadaşlar bu, bu çamur gibi toprakla menekşe yetişmez. Yani zaten de ölmüş yani menekşe. Bunun kalanını dökeceğim arkadaşlar. Kalanını altını temizleyeyim. Bunun yavrularını da yanına dikeceğim arkadaşlar. Bunun yavrularını da yanına dikmeyi düşünüyorum. Şöyle toprak. Bakın. Şöyle. Aslında biraz daha toprak koyayım. Çok çamurlaşmış toprağı. İnşallah bu birkaç güne kadar düzelir. Çünkü kökü çok güzel. Kökü güzel. Şu yavruya bakar mısınız ya? Çok güzelmiş. Ama nerede? Şöyle şurada annelerinin yanında. Şöyle görüyorsunuzdur. Şu tripodu da bir kullanamıyorum ya. Bunun hafif kökleri var. Arkadaşlar bakın. Hafif şurada kökleri var. Bu da gelişim sağlayacaktır burada. Bakın. Hatta ben bunu buraya dikmeyeyim. Bunu küçük bardağa dikeceğim. O, bunu küçük bardağa dikeceğim bunu.
Şurada ufak bir tane daha vardı da annesini şu kıyısına sokalım. Belki bir ihtimal olur diye düşünüyorum. İnşallah. Bismillah dedik ve diktik. Az daha şöyle kenarlarından toprak takviyesi yapalım. Arkadaşlar, kanalıma abone olursanız mutlu edersiniz. Her defasında söylüyorum. Ee, çok e, güzel ilerleme kaydettim. yüz elli aboneye ulaştım kısa sürede. Ve çok güzel yorumlar yapıyorsunuz. Allah razı olsun. Biraz daha yani açılırsam size çok muhteşem şeyler anlatacağım. Arkadaşlar, evet. Son durumu bu şekilde arkadaşlar. Şu küçüğü de dikelim sizle beraber. Bakın. Şöyle. Küçüğü de dikelim buraya. Bu da burada. Büyüsün bakalım. Evet, bu da böyle. Evet. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar olsun size. Hmm, bu komşunun menekşesini e, kurtarma operasyonuna giriştik. Umarım düzelir. Böyle ümit ediyorum. Bugünlük de bu kadar olsun arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın. Allah'a emanet olun.